Lovest TV'den herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz, evet, diş hekimimiz Doktor Zafer Keçe. Daha önce bir program yapmıştık. Bununla ilgili diş estetiği ile ilgili konuşmuştuk. Bugünkü konumuz da dijital diş estetiği. Bununla ilgili dijital diş estetiği nedir, prosedürü nedir hepsini bugün öğrenmiş olacağız. Evet Zafer'cim, hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, merhabalar. Nasıl?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Her zamanki gibi şıksın. Tabii diş hekimleri genelde forma giyiyor ama bugün de <laughs> ceket çekim günleri farklı oluyor yani.
Teşekkürler, siz de öyle. <laughs> Çekim günleri bana da farklılık oluyor.
Bazen şey değişiyor tabii, kıyafetler, enerji. Evet, şimdi bugün konumuz dijital diş estetiği veya diş hekimliği diye şey yapabiliriz. Dijital diş hekimliği nedir? Bu prosedür diğerlerinden farkı nedir?
Dijital diş hekimliği son 15-20 yılda gelişmeye başlayan, bizi hem hekim tarafında tedavi sürecini rahatlatan, hasta için hız ve konforu arttıran, iki tarafın da işine yarayan yeni uygulamalardır bu. Geleneksel yöntemlerden farklı olarak dijital diş hekimliği nedir değil mi? Sadece soru. <laughs> Diğer sorulara da cevap vereceğim.
Ya boş ver.
<laughs>
Bravo, tamam.
7 soruyu da aynı anda bitireceğim.
<laughs> Orada kalsın, tamam. Peki dijital tarayıcılarla protez ölçü alındığında bu süreçte hastalara nasıl bir kolaylık sağlıyor?
Bir kere öncesinde geleneksel yöntemlerde kaşıklar ve ölçü maddeleriyle ölçüler alıyorduk ve bu bulantı refleksini çok tetikliyordu.
Hı.
Hastaların diş yaptırmamak için bir gerekçesi bile oluyordu. Yani ben dişimi yaptıracağım ama o kısımdan korkuyorumdan dolayı yaptırmayan insanlar bile vardı. Şu anda bir süre çok kısaldı. 7-8 dakikalardan artık 40 saniye, 45 saniyeye düştük.
Süper.
Bir bulantı yok. Hastanın ağzına yabancı bir cisim girmiyor. Küçük parmak ucu kadar bir kamera 45 saniye içeride doğru bir tarama yapıyoruz. 3 boyutlu ölçüsünü almış oluyoruz.
Evet, teknoloji hayatımıza neler sokuyor değil mi yani?
Evet.
Yani teknolojiyi iyi kullanırsak her yerde. Hatta geçen gün bir mikro cerrahi uygulaması yapıyor bir tane robot.
Kolaylaştırıyor.
Gerçekten çok güzeldi. Hayran kaldım yani. Bizim de işimize girecek o bu arada. Evet, peki bu kolaylıkla aldık bu arada ölçülerini. Peki aynı gün diş uygulaması diye bir şey var mı? Bu hangi hastalar için mümkün olabilir?
Tam dişsiz hastalarda mümkün değil ama tek diş veya üçlü dişlerde bir grup eksiklikte same dentistry de deniyor buna.
Hı.
Aynı gün içerisinde yapılabiliyor. Aynı gün ölçümler yapılıyor. CAD/CAM cihazlarla kazımalar yapılıyor. Burada gelenekselden farklı olarak insan faktörü çok az. Yani Kuryeyle gitmiyor, bir teknisyen onu yapmakla uğraşmıyor. Her şey bilgisayar üzerinden ilerliyor. CAD-CAM kazıyıcılarla da kazanıyor. Sabah giren hastanın dişi akşam teslim edilmiş oluyor. Bu da büyük konfor sağlıyor.
Peki şey sorayım, hala geleneksel yapan var mı bu arada?
Çok.
Çok değil mi?
Evet.
Gelenek olduğu için diyorsun. <laughs> Bırakamıyoruz.
<laughs> Çok. <laughs>
<laughs> Onda biraz daha mı kendini güvende hissediyorlar acaba? Niye öyle bir şey yapılıyor peki? Hani ya da ulaşım mı zor?
Hocam bunun
Dijital uygulamalara ulaşım mı zor?
iki gerekçesi olduğunu düşünüyorum. Ya hekim hala bu sistemlere güvenmiyor. Bir dönem dokunmatik telefonlara güvenilmiyordu, ekranı bozulacak, şey olacak. Şu an dokunmatik olmayan telefon yok. Bir güvenmeyen hekim grubu var. İkincisi de bunlar çok maliyetli yatırımlar. Bazı hekimler de güveniyor, yapmak istiyor ama bu sistemi kurmak maliyetli oluyor.
Hayır.
O yüzden hala geleneksel devam eden bir sürü klinik var.
Peki implant cerrahisinde dijital planlamanın nasıl bir avantajı var?
Biz implant cerrahisi yaptığımızda riskli bölgelere yaklaşıyoruz. Alt çene siniri, dudağı uyaran sinir. Sizinle daha önce bir anımı paylaşmıştım.
Hı. Evet.
Maksiller sinüs. Tehlikeli bölgeler var ve biz bunu normalde önce ölçüm yapıp sonra el hassasiyeti ve ameliyatta kullandığımız ölçümlerle ayarlayarak ilerliyoruz. Burada da çok başarılı ilerleyebiliyoruz tabii ki manuel olarak. Ama cerrahi guide'larla ameliyata girdiğimizde bütün tomografi üzerinden bütün riskli alanları belirliyoruz. Guide'ı hazırlıyoruz. Hastanın ya uyuşuk kalır mı, sinüse implant kaçar mı gibi bir risk ortadan kalkıyor. İkincisi de uygulama süresi kısaldığı için kemik az uyarılıyor, iyileşme süresi daha hızlı oluyor.
Daha hızlı oluyor. Bu süper yani. Peki dijital yöntemlerde anestezi planlaması nasıl oluyor?
İnsanların bir diğer fobisi de, yani diş fobisi var, bir de anestezi fobileri, iğne fobileri ekleniyor.
Hı hı.
Bu da bizim koltukta işimizi zorlaştırıyor. Dijital anesteziler var. Yani o iğnenin girme hissini ve şişme hissini hissetmediğiniz dijital anestezilerle anesteziler yapıyoruz. Bu da hasta için yine bir konfor artışı oluyor.
Daha konforlu. Peki burada ilaç dozu fark ediyor mu? Az veya çok daha düşük doz kullanıyoruz değil mi?
Daha düşük dozlar uygulanmış oluyor.
Evet, süper. Peki şöyle dijital sistemler özellikle kaygılı veya fobisi olan hastalar için ne tür kolaylık sağlıyor?
Kaygının bir sebebi oluyor. Finalde ne olacak? Dijital sistem ilk gün finalde ne olacağını göstermiş oluyor.
Gösteriyor. Evet.
Öngörülebilir bir tedavi sunmuş oluyoruz. Kaygı biraz azalıyor. Korku içinde işte koltukta geçen süre arttıkça hastanın fobi süresi artıyor. İşlemlerin süresi daha kısaldığı için hasta daha az buna maruz kalıyor. Yani fobisi olan bir alanda 3 saat oturmak başka, 1 saat oturmak başka.
Evet, evet.
O yüzden hem kaygıyı alıyoruz hem de korku için işlem süresini kısaltmış oluyoruz.
Bence bu çok da önemli yani. Çünkü herkesin hani hep çocukluğumuzdan kalan diş hekimi korkusu vardır böyle hani süreç olarak.
Evet.
Ya da öyle yetiştirdik bilmiyorum bizim şeylerde.
Hı hı.
Ya dişlerine iyi bak, hani sakın oraya gidersin diye korkuttular bizi ya da doktor olmasın diye, yani hep böyle bir korkuyla büyüdük.
Aynen öyle.
Tabi bu büyüdük işlem de 3 saat 4 saat birinin ağzının açık kalması, bu sürece tabi kalmak gerçekten çok zor bir süreç. Yani hani normal fobin olmasa bile süreç uzadıkça insan tedirgin olmaya başlıyor.
Evet. Aynen.
Peki şöyle söyleyeyim, dijital planlamada farklı branşların birlikte çalışması süreci nasıl değiştiriyor? Bunda bir kolaylık sağlıyor mu? Atıyorum mesela ortodonti, cerrahi, protez, bunlarla ilgili süreci hızlandırdığından bahsettik ama avantaj olarak bir şey sağlıyor mu bu hastaya veya işte işin süresine bir avantaj sağlıyor?
Bunun da ayrı bir... Evet hocam, bununla da ilgili bir avantaj sağlıyor. Mesela hastanın kombine işlemlere ihtiyacı olabiliyor. Yani hem dişleri çapraşık hem de iskeletsel bir problemi var. Umarım bir gün sizinle o ameliyat yapacağız. Daha yapamadık. <laughs> Alt çenenin öne alındığı, üst çenenin ileriye alındığı, yani birkaç farklı uzmandan görüş alınması gerektiği durumlarda işte taramalar yapılıyor, tomografi kayıtları alınıyor. Onun üzerine ortodonti uzmanı kendi bilgisayarında, kendi ofisinde bir planlamayı yapıyor. Bu planlamayı cerraha iletiyoruz. Cerrah bir ameliyat planlaması yapıyor. Kimse bir araya gelmek zorunda değil. Hepimizin aynı anda bir araya gelme ihtimali zor oluyor ama bu dijital kayıtlar, dijital veriler fotoğraf gönderir gibi birbirimize göndermemizi, planlama yapmamızı, görüş belirtmemizi sağlıyor.
Burada o ameliyatları ben asistanken çok yapıyorduk. Orada bir diş hekimliği ekibi vardı. O ekiple beraber biz cerrahi kısımdaydık işte onu yapan.
Hı hı.
Onlar planlama kısmındaydı. Bayağı serimiz var yani o ameliyatlarla ilgili.
Hocam 2025 manifestlerimden bir tanesi <laughs> sizinle bir cerrahi yapmak.
İnşallah bakalım yani. Türkiye'de dijital diş hekimliğinin dünyadaki diğer ülkelere göre avantajlı ve daha iyi olduğumuz söylenebilir mi? Onunla ilgili bir şey.
Kesinlikle söylenebilir. Tıpın birçok alanında olduğu gibi diş hekimliğinde de biz dünya standartlarından bir tanesiyiz. Kötü uygulamalar var, kötü reklamlar var ve bunlar hep göz önünde görünüyor. İşte Türkiye Teeth diye bir karalama kampanyası da çıkarıldı. Sanki Türkiye'de yapılan birçok diş kötüymüş gibi. Ama kötüler göz önünde olduğu için göründü bunlar. Aslında ülkemizin sağlık turizminde diş anlamında tercih edilme oranı çok yüksek ve memnun ayrılan birçok hasta var. Dijital uygulamalar anlamında da hem tecrübemizle hem uygulamalarımızla ileri örnek noktadayız ülke olarak.
Ya bu arada şimdi kötü derken hani bizim sektörde de bu iş oluyor. Atıyorum 1000 tane ameliyat yapıyorsun, bir tane kötünün reklamı oluyor. İyinin reklamı yapılmıyor maalesef.
Evet.
Hani bizim dünyada da böyle bir şey var. Reklam değeri olmuyor galiba iyilerin. Hani evet ya Türkiye'de bu iş çok iyi yapılıyor ama bunun bir reklam değeri yok.
Hı hı.
Yani çünkü kötü olduğu zaman herkes kötüyü haber okurken de öyledir.
Evet.
Şimdi haberlere bakarsınız, haberlere hep bir travma vardır, bir kötü vardır, bir şey vardır. Hep böyle kötünün reklamı yapılır.
Evet.
Hayata da bakarsan hep mağdurların hayatlarına biraz daha hani dikkat çeker. Mağdur olmayan hayatlara dikkat çekmez. Maalesef biz böyle Orada kötü olan ne varsa biz o reklam değeri olduğu için ve bizim de bilinçaltımızda onu izlemek, onu takip etmek olduğu için hep böyle bir algımız var. Aslında bu belki samanlıkta bir iğnedir. O kadar düşüktür.
Aynen öyle.
Ama onun reklamı yapılıyor, diğer iğnelerin reklamı yapılmıyor. Maalesef süreç böyle. Belki bize dayatılan, bize sistemin bir açığı diyebiliriz veya kötü yan diyebiliriz. Biz hayata iyi yönden bakmaya çalışalım. Orada bir tane reklam yapılıyor ama o belki 10 binde bir olmuş bir işlemdir.
Evet.
Ama 10 binden bahseden yok.
Evet.
O yüzden ben hayata hep pozitif bakmaya çalışıyorum. Mutlaka olumsuz hayat kimse dört dört değil ama ben hep pozitif pencereden bakıp hep de iyi görmeye çalışıyorum. Biraz Pollyanna değil ama hani öyle olmak gerektiğini düşünüyorum. Hani bazı noktalarda. Bu dünyanın genelinde problem.
Evet.
Konu gelmişken buraya değindik. Bu arada sağlık sistemimiz çok iyi. Şu an İngiltere'de herkes sorun yaşıyor.
Kesinlikle.
Amerika'da da sağlık çok pahalı zaten.
Evet.
İnsanlara ulaşması çok zor. Belki gelirlerinin yarısını insanlar sağlık sigortası yaptırmak için veriyorlar. Şimdi Türkiye'de baktığın zaman da herkes sağlığa çok kolay ulaşıyor, doktora çok kolay ulaşabiliyor. Orada yani yaşamadıkları için bu süreç bilinmiyor ama gerçekten çok zor. Yani yaşayıp görmek lazım bazı şeyleri.
Bunlar da bizim tercih edilme sebebimiz oluyor.
Evet yani hani baktığın zaman da öyle. Peki gelecekte yapay zeka ve 3D uygulamalar diş hekimliğinde ne gibi daha avantajlar sunacak?
Dijital ölçüler, kayıtlar alsak da, dijital üretimler yapsak da ara basamakta hala diş teknisyenleri var.
Hı hı.
Onlar bazı planlamaları yapıyorlar, bazı sınırları belirliyorlar. Muhtemelen ilerleyen yıllarda yapay zeka oraya daha fazla dahil olacak. Daha ideal tedaviler ortaya çıkacak.
Süper. Olacaktır. Bu tıpta her yere giriyor bu arada. Sence dijital diş hekimliği hasta memnuniyetine en büyük katkısı nedir?
En büyük katkı güven bence. Daha önce de bahsettik. Diş hekimliği uygulamalarında bir güven zemini gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü senelerce kullanacak ve ağrısız süreçleri olabilecek. Öngörülebilirlik sunuyor olması güveni arttırıyor. Hızlı olması güveni arttırıyor. Ana başlık güven bence.
Güven. Peki böyle kısaca bu konuşmamızı netleştirirsek. Hasta sana geliyor. Ondan sonraki dijital ve son süreç hakkında böyle kısa bir bunun özetini yapabilir misin?
Tabii. Bir gülüş tasarımı senaryosu anlatayım.
Hı hı.
Hasta gelir. İlk başta bir taraması yapılır. Yaklaşık 4-5 dakika sürer. Alt üst çene, kapanış ilişkisi.
Hı hı.
Biz bunun üzerinden hemen bir planlama yaparız. Hangi dişte ne kadar aşındırma yapacağımızı öngörürüz. Sonra ben uygulamaya başlarım. Yaklaşık bir 2-3 saat dişlerde işlemler yaparım. Sonra tekrar ölçü aşaması 7-8 dakika. 2 saat içerisinde final tasarımın ağızda uygulanmış hali 3 boyutlu yazıcıda çıkar.
Hı hı.
Onu uyumlarız, ağza takarız. Hasta bitmiş halini direkt kendi ağzında görür. Sonrasında da bir gün müsaade isteriz. Gerçek dişleri üretiriz. Onların fırınlanma süreleri var. Bunlar bir çeşit porselen oldukları için.
Evet.
O pişirim süreleri tamamlanır. Ertesi günde takılır. Yani bugün tüm ağzını gülüş tasarımı yaptırmak isteyen birisi pazartesi gelse çarşamba akşam yeni gülüşüyle devam edebilir.
Rahatlıkla gülebilir diyorsun. <laughs> Süper.
Evet.
Ha, 2 günde her şeyi hallediyoruz diyorsun.
Aynen.
Peki geleneksel yöntemde bu süre kaç gün?
Minimum 9 gün.
9 gün.
Minimum.
Yani zaman her şey, zaman her şey bu arada gerçekten hani ve sonuç olarak arada bir şey farkları da yoksa hatta bu daha iyi, en azından sonuçta bir şeyler görebiliyorsun.
Yani çok zorluyordun. 9 günde bitiyordu. Hı hı.
Dijital planlama burada şu anda top diyebiliriz yani.
Evet, kesinlikle. Hocam benim bu konuda hekim olarak bir şey söylemek istiyorum. Ben şimdi hastayla birebir konuşuyorum. Hastanın beklentilerini anlıyorum. Tavşan dişim biraz daha uzun olsun. Diş etim biraz daha gözüksün falan filan. Yani birçok hasta beklentisi alıyorum. Ama bunu teknisyene aktarıyorum. Teknisyen benim dediğimin ne kadarını anladı ve sonuçta ne yaptı? Ben bunu 9. günde hastayla birlikte görüyordum.
Hı hı.
O uygulamaların bir öngörülebilirliği yoktu.
Evet.
Şu an ikinci saatin sonunda teknisyen bir tasarım yapıyor. Ben diyorum ki bu böyle değil. İşte köpek dişlerini biraz içeri al, tavşan dişini biraz uzat. Hasta böyle talep etti. Ben de görüp sürece dahil olabiliyorum. Öbür türlü 9 gün sonra sürpriz yani. Bana da sürpriz, hastaya da sürpriz. Sonunda memnuniyetsizlikler yaşanıyor. Ama şu an bunların hepsini aşmış durumdayız.
Süper. Evet, çok güzel oldu. Burası son özetleme bence daha güzel. Hani biz ne kadar toparlama konuşsak da toparlama gayet güzel oldu.
Toparlamış olduk.
Evet, bugün dijital diş hekimliği ilgili konuşmamız oldu. Bence gayet de güzel ve netti. Ben de bir şey yaptırırsam tabii ki dijital yaptırmak benim de tercihim. Görmek istiyorum sonucun ne olduğunu bu arada.
Evet.
Sürprize karşılaşmak istemiyorum. O yüzden ağzına sağlık diyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Evet, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Diğer bölümde görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.